Çocuğunuz iki saniyede odadan fırlıyor, ödevini unutuyor, bir hikaye uydururken bir süper kahramanı mı kıskandırıyor? Merhabalar, Zeliha ben, D E H B koçuyum. D E H B'li çocuklar doğuştan süper kahraman. Ama bu kahramanın bir yol arkadaşına ihtiyacı var. D E H B'li çocukların neye mi süper gücü var? Zapt edilemeyen tutku. Bir şeye odaklandıklarında, mesela bir video oyunu, legolarla uzay gemisi yapmak ya da bir dinozor muhabbeti, o an durdurulamazlar. Ama bu tutku ödev yapmaya gelince odada zıplamaya dönüşüyor. Bu bir kusur değil, onların süper gücü. Bu kahramanların yol arkadaşı nasıl olabilirsiniz? İşte size üç taktik. bir. Onların gücünü dönüştürün. Dinozor mu seviyor? Dinozoru matematikle birleştirin. iki. Kısa görevler verin. Onlara odanı topla demek yerine beş dakikada çorapları sepete at, rekor kıralım deyin. üç. Onların süper gücünü övün. Ödevini bitirdin, bir süper kahraman gibisin deyin. Ama dürüst olalım. Her yol arkadaşının bir D E H B koçuna ihtiyacı var. Ben çocuğunuzun süper gücünü uçurmanıza yardımcı olmak için hazırım. Peki siz bir D E H B koçuyla çalışmaya hazır mısınız? D M'den bu hafta mesaj atan ilk beş kişiye ücretsiz mini tanışma seansı hediye ediyorum. Bu videoyu da paylaşın, diğer ebeveynlere süper güç verelim. Alttan da beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutma lütfen.